Cumartesiden sonra, pazartesiden önce içim kıpır kıpır olur seni görünce. En sıkıcı yol bildiğin yoldur. Biz aksi istikamete doğru ilerleyelim. U dönüşü navigasyonumuzda yoktur. Hadi gel hayatına yeni bir emoji ekle. Keyfini sür. Başlıyor Aksimetre. Aksimetre'den herkese merhaba. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle beraber sevgili Mehmet Kurt. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun.
Mehmet Bey, tiyatro hayatınıza Gaziantep'te başladınız.
Evet.
Ee, ben tiyatroya başlama serüveninizi ve biraz da sonrasını sizden dinlemek istiyorum.
Evet. Aslına bakarsanız hani derler ya, e, Allah vergisi bir yetenek.
Hı hı.
Benim bu yeteneğim ilkokulda ortaya çıkmıştı Gaziantep'te. Öğretmenim boş derslerde tahtaya çıkarıp taklitler yaptırırdı. Özellikle kendi ta- taklidini yaptırırdı. <laughs> O şekilde e, yani evet e, beğenirdi öğretmenim.
Güzel yapıyordunuz demek ki.
E, sonrasında bu tabii bir tutku oldu bende tiyatro. E, okul sonralarında tiyatro izlemeye giderdik sıklıkla. Ee, özellikle çocuk tiyatrolarını o dönemlerde çok severdik. Hatta el yıkama alışkanlığımı ben tiyatrodan edindim desem yeridir.
Aa, ne güzel.
Şöyle anlatayım. Bir ikinci sınıftaydım. Okul olarak tiyatroya gittik. Tiyatronun konusu da hani el yıkamanın önemi. Mikrop ve Sabun diye iki karakter vardı. <laughs> Oradaki sabun karakterinden çok etkilenmiştim. Ee, o gündür bugündür ellerimi hep yıkıyorum. <laughs>
Doğru karakteri tercih etmişiz demek ki.
Evet evet. İyi ki mikrobu seçmedim. Aha.
<laughs> Değil, değil mi?
<laughs>
Çocuk tiyatrosunun aslında işte önemi.
Tabii. Kesinlikle yani zaten şu anda çocuk tiyatrosuyla da uğraşıyorum, yapıyorum.
Hı hı.
Özellikle çocuk tiyatrosu yapıyorum. Nedeni de benim yıllar önce edinmiş olduğum o güzel alışkanlığı ve o gibi güzel alışkanlıkları yaymak, çoğaltmak, çocuklara öğretmek ama eğlendirerek öğretmek. Bu çok önemli. Bakın altını çiziyorum. Hepimiz çocuk olduk. Çok çabuk sıkılan, çabuk demoralize olan bir nesil oluyor.
Hı hı.
Ne derler ona? Kuşak oluyor çocukluk.
Tabii.
O yüzden işe biraz eğlence katarak öğretmenin her zaman faydalı olduğunu inanıyorum.
Kesinlikle.
Ve şu anda da dizi ve sinema haricinde kendi tiyatrom var. Sıfır atık üzerine Tiyatro yapıyorum. Geri dönüşümün faydalarını öğretiyorum çocuklara.
Şu dönem için aslında çok kıymetli bir konu.
Kesinlikle. iki bin on altı ile on sekiz yılları arasında Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle yaptım Gaziantep'te. Orada çok güzel ses getirdik. Ee, hem çocuklara tiyatroyu götürmüş oluyoruz, hem de sıfır atığın dünyamız için önemini, faydasını çocuklara öğretmiş oluyoruz. Ve eğlendirerek, e, kahkahalar atarak hem de tiyatro ile.
Siz aslında ne kadar e, İstanbul'a e, gelmiş olsanız da aslında Gaziantep'teki e, tiyatro maceranızı hiç sonlandırmadınız değil mi?
Kesinlikle tabii. E, sonlandıramam çünkü orada başladım.
Evet.
Yani e, ana yurdum Gaziantep. doksan yedi yılında lise tiyatrosuyla aslına bakarsanız seyirci karşısına çıktım tam anlamıyla.
Hı hı.
Sonra iki bin dört yılına kadar Gaziantep'te özel tiyatrolarda görev aldım. Kendi özel tiyatromuzu da kurduk.
Bir özel tiyatro macerası da var yani.
Tabii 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 evet.
<laughs>
Ee, sonra iki bin dört yılına kadar Gaziantep'te e, tiyatro macerası devam etti. Fakat iki bin dört yılında İstanbul macerası başladı.
Şimdi aslında ona gelecektim ben de.
Evet.
Türkiye'nin Yıldızları, değil mi?
Evet, evet.
Ee, Türkiye'nin Yıldızları'na katılmaya nasıl karar verdiniz ve e, sonrasında sizin hayatınıza e, nasıl etki etti yarışma?
Ben karar vermedim. <laughs> Şöyle oldu. Ee, o dönem bu tarz televizyon programları çok popülerdi.
Evet.
Popstar gibi, e, Türkiye Yıldızları gibi. Fakat hani Popstar'ın alternatifleri çoktu ses yarışmalarının.
Hı hı.
Ama tiyatro yarışması yoktu. Biz, biz ilktik.
Yoktu.
Bu da beni çok mutlu ediyordu. Ee, bir gün arkadaşlarım kapıya kadar geldiler. Mehmet hadi gidiyoruz. Nereye? Ee, İstanbul'dan e, bir jüri geldi. Ee, tiyatro yarışması varmış. Ee, Antep'te de bizden başka tiyatrocu yok, kazanacağız.
Yok.
<laughs>
<laughs>
O şekilde gittik beraber.
Bayağı avantajlı başladınız yani aslında.
E, tabii tabii tabii. Yani e, çünkü sağ olsun Gaziantep Kültür Müdürlüğü de e, yaz tatillerinde Bursa Devlet Tiyatrosu'ndan Murat Hoca vardı. E, hala orada sanırım Devlet Tiyatrosu'nda. Onu getirt, getirtip Gaziantep'te drama eğitimi verdiriyordu. Ve bizler de çocuk yaşlarındayız o zaman. O eğitimden faydalanıyorduk. Tiyatroyu en azından e, birinci ağızdan öğreniyorduk.
Hı hı.
Okuduğumuz kitapların yanı sıra bir de aktif eğitim alıyorduk Murat Hoca sayesinde. Güzel oluyordu. Yani macera orada başladı işte.
Öyle başladı.
Sonra Türkiye'nin Yıldızları.
Peki e, yarışma beklentinizi karşıladı mı?
Aslına bakarsanız ana yurt İstanbul, biliyorsunuz sanat aleminde. Her tiyatrocunun hayali ne bileyim bir Muhsin Ertuğrul'da sahneye çıkmak, işte e, A K M'de oyun sergilemek, sahneye çıkmak, İstanbul'da tiyatro yapmak, bunlar çok özeldir tiyatrocular için.
Tabii.
Bizim için de özeldi.
O dönemlerde hayalini kurardık tabii. Ama ben yarışma programıyla e, İstanbul'a geldim. Doğrudan <laughs> televizyonla başladım olaya. <laughs> Biraz evet hızlı oldu benimki. Sağ olsun Hamdi Alkan, Nursel İdiz e, jürimizdi o dönemlerde. Ali Poyrazoğlu. Onların vesilesiyle İstanbul macerası başladı.
Eee, beklentinizi karşıladı mı peki yarışma?
Beklentim tabii ki dediğim gibi İstanbul'da tiyatro, İstanbul'da sanat yapabiliyorum şu anda. Ve kendi tiyatrom var.
Hı hı.
Yani e, hayallerimi gerçekleştirdim.
Yarışmada hiç unutamadığınız anılarınız var mı?
Çok. <laughs>
Biz bir tanesini dinlemek isteriz ama.
Şöyle anlatayım. İlk skecimiz Tuğçe isminde bir partnerim vardı. Benim de ilk kamera karşısına çıkma olayım. Çok heyecanlıyız. Şimdi rol icabı gelini alıp kucağıma yatağa atmam gerek. Ama ben ne bileyim en kaliteli yatak varmış orada. Kızın sekip tekrardan suratıma çarpınca. <laughs> Canlı yayında böyle büyük bir kaza geçirmiştik.
<laughs> Çok güzelmiş ama bu.
<laughs>
<laughs>
O an kısa bir baygınlık geçirdik sahnede ama hiç kimseye çaktırmadan devam etmiştik. Öyle bir anım vardı.
Peki şey, ben biraz da şimdi şu dönem yaptığınız işlerden de bahsetmek istiyorum. Bir dizi projeniz var değil mi?
Evet. Evet.
Sizden dinleyebilir miyiz onu?
Sayın Vali Alizade Bey ile beraber şu anda bir dizinin yapımcılığını yürütüyoruz.
Hı hı.
Ben uygulayıcı yapımcıyım aynı zamanda. Ee, dizimizin ismi Sonsuz Meçhul.
Çok güzel.
Ee, anlatayım.
Neyi anlatıyor Sonsuz Meçhul?
Kısaca konudan da bahsedeyim. Ana teması insan kaçakçılığı.
Hı.
Ee, insan kaçakçılığı biliyorsunuz maalesef Türkiye'yi koridor olarak kullanıyorlar ve buradan Avrupa'ya e, gidiyor. Ama burada artık güvenlik sıkılaştı. Birçoğu da burada kayboluyor. Bizim hikayemiz de biraz bunu anlatıyor. İran'da e, bir halı tüccarıyla evlenen genç kızın hayat hikayesi. Ve bunu arayan abisinin. Kız nişanlandıktan sonra nişanlısı tarafından kaçırılıyor, Türkiye'ye getiriliyor. Abisi de kız kardeşini bulmak için Türkiye'ye geliyor ve macera orada başlıyor. Halı dükkanlarını gezerekten bir ipucu arayan abisi sonunda o kendisini Türkiye'de büyük bir maceranın içerisinde buluyor. Buradaki asıl ana tema kesinlikle bir mafya dizisi değil. Burada mafyanın, bu tarz insanların yapmış olduğu kötü olayları gün yüzüne çıkarmak dizinin asıl amacı. Ve maalesef tacizler, insan tacirleri, tecavüzler, kadınlara olan haksızlıklar o kadar arttı ki Biraz olsun bunu ekranlarda suçlu, suçsuz çatışmasıyla e, gün yüzüne çıkarıp anlatabilmek.
Hı hı.
Ve bizler maalesef izleyerek öğrenen bir toplumuz.
Hikayesi size mi ait dizinin?
Dizinin hikayesi bana ait değil. Ee, Rıza Sofi senaristimiz, aynı zamanda yönetmenimiz. İranlıdır kendisi de.
Hı hı.
Ee, aslına bakarsanız bu diziyle beraber Türkiye'de bir İran sineması havası da yaratmak.
Aa, çok hoş.
Evet. Bizler İran sinemasına e, hayran bir toplumuz. Ben çok severim. Siz de sever misiniz bilmiyorum.
Çok severim ben de. Çok e, derin ve çok anlamlı ve dolu bulurum.
Kesinlikle. İşte biz de o derinliği ve o anlam yükünü e, bu dizide vermeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Gerçekten çok keyifli bir program oldu sayenizde. Ee, en yakın zamanda biz e, sizi hem tekrar sahnede izlemek istiyoruz şu pandemi döneminden sonra.
Sağ ol.
Hem de umarım bir an önce e, dizinizi ve filminizi e, hayata geçirirsiniz.
İnşallah. Evet. İnşallah.
Biz de keyifle izleriz. Belki ben de oynarım, bir rol teklif edersiniz Mehmet Bey.
<laughs> Neden olmasın, neden olmasın.
<laughs>
İnşallah dizimiz Şubat ayında e, ekranlarda olacak. E, birinci bölümümüz bitti. Bakalım hayırlısı.
Yolu açık olsun o zaman.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün e, sevgili Mehmet Kurt bizlerle beraberdi. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Aksimetre'den herkese hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.